Geçelim bakalım.
500 gram kuzu kuşbaşı veya tavuk da olabilir. 300 gram arpacık soğan, 8-10 adet çeri domates, 2 adet kapya biber, 3 adet yeşil biber, 2 baş sarımsak, 50 gram kuyruk yağı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, karabiber, kekik ve tuzdan oluşan bir malzeme listemiz var. Ben ellerimi bir yıkayayım tekrardan yemeğe girişmeden şöyle.
Ben kuyruk yağını doğrayayım mı Nermin?
Nasıl canım?
Kuyruk yağını doğrayayım mı?
Olur, onu da minik minik doğrayalım. Tepsinin dibine koyalım.
Evet, ben o zaman burada bunu halledeyim.
Gerçekten çok pratik ama çok seveceğiniz bir kebaptır. Şipşakta yaparsanız kısık ateşte pişirdiğiniz takdirde çok da lezzetli oluyor.
Sakin sakin, hava da almayacak Nermin.
Aynen öyle. O yüzden ilk olarak bunu koyalım. Reklam arasında bu hemen pişerken girişte leopar kurabiye ile gireceğiz. Şöyle çıkartıyorum. Güzelce.
Bunları ben olabildiğince minik yapıyorum.
Tamam. Aynen kuyruk yağını minik koyalım. Ben aslında çok kuyruk yağı sevmem ama <laughs> kebapta da olmadı mı olmuyor yani.
Ama da güzel oluyor.
O yüzden ekran başındaki izleyicilerim sevmiyorsanız koymanız şart değil ama seviyorsanız da kasabınızdan isteyin. Birazcık böyle julienne tarzı doğrayacağım. Yarım ay şeklinde. Şöyle. Çok minik minik doğramayın. Zaten fırında pişeceği için iyice kaybolmasın. Ama kapya ve yeşil biber bu yemeğin gerçekten favorilerinden.
Etin üstüne atayım mı?
Aynen. Yo, onu direkt ben burada şey yapacağım.
Ha tamam, o zaman böyle kalsın.
Aynen öyle kalsın.
Ben elimi yıkayayım, şey yapayım. Sebzeyi ben yapayım sana.
Şöyle zaten doğradık. Hepsini böyle ben tek tek <laughs> doğrayamam.
Ver bana, ben halledeyim.
Dörtlü beşli tık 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 mis gibi doğradık.
Gel. Ay ne güzel koktu mübarek sabah sabah.
Kütür kütür.
Evet.
Sever misiniz kahvaltıda biber, domates, peynir, ekmek?
Ben bayılırım.
Aman Allah'ım ne güzel olur değil mi?
Vallahi.
Vallahi Rabbim eksikliğini vermesin.
Tövbe yarabbim.
Vermiş olduğu bütün nimetler bakar mısınız? Rengarenk ve muhteşem. Aynı şekilde domates. Şu minik soğanın bile güzelliği bir başka bence.
Evet, soyması da çok keyifli.
Arpacık soğan. Hakikaten bir soyması biraz gıcık, evet.
Ha. Vallahi şu an sabunlasam da defalarca.
Çok mutlu gözüküyorsun soyduğun için herhalde.
Evet, sarımsağı da soydum da.
Ama arpacık soğanının da lezzeti bir başka oluyor.
Aa, o kesin.
Her şeyin derler ya mini makbul, güzel, incesi makbuldür.
Aynen.
Hakikaten öyle yani. Minik olanı makbul yani.
Bir de lezzeti gerçekten öteki gibi değil yani.
Şimdi efendim sebzelerimi hazırladığıma göre bu karışımı burada birleştirelim ve sonrasında zaten reklama gideceğiz. Ama yemeğimizi fırına verelim. Şimdi etimi alıyorum. Bu küçük gelecek aslında. Tepsimiz var ya bizim.
Bakırı mı?
Heh.
Bakırda yapsak daha rahat yayacağım. Çünkü sebzemiz de bol, böyle rahat rahat pişik. Geleyim mi? Boy yetti mi?
Yetiştim. <laughs> Şunu.
Aa, benim poşetimi buraya koymuşsun.
Aa temiz o. Ben şey diye ifşa etme Nermin gidiyor sonra.
Poşetimi buraya koymuşsun. Fırın kabın kirlenmeden alıver Serpil. Hı.
Buna şey koyarım sonra.
Şimdi bunu burada böyle bir üçgen şekli yapalım. Şöyle. Görseli de güzel olsun. Böyle görsel de güzel olsun.
Bence de göze de hitap etsin.
Şuraya da sarımsağı ekleyeceğiz.
Oh.
Şöyle. Bunu buraya koyduk. Aynı şekilde gelelim.
Mis.
Kapyamızı böyle koyalım. Bu tamamen görsel ağırlıklı bir kebap. Çok da lezzetli olur. Çok da güzel olur. Tam Ramazan ayına yakışır. Sofralara yakışır. İlla et olması şart değil. Tavukla da bu güzelliği yapabileceğinizi söylemek istiyorum özellikle. Yani illa işte tavuk et olsun falan değil. Ben zaten dediğim gibi her zaman da söylüyorum. Ben şeyi daha çok seviyorum. Tavukçuyum yani, gerçekten tavukçuyum.
Evet.
Et bana birazcık ağır geliyor. Bura aralara domateslerimizi koyalım. Tamamen bu süsleme kısmı sizde. Şipşak yapacağınız ana yemek, hem sahurda hem iftarda da tüketebileceğiniz şık bir menü haline geliyor. Şöyle. Evet. Buraya da şöyle açayım şurayı. Hatta şunu şöyle yapayım.
Renge bak.
Çok güzel oldu ama gerçekten.
Vallahi.
Bol sarımsak bu tarifte olmazsa olmazdır.
Oh oh.
<laughs> Biraz ayıklarken biliyorum sıkıntı ama ayıkladıktan sonra yerken muhteşem oluyor. Tabii ki şöyle arpacık soğan koyacağız. Yemeğin görseline bakar mısınız? Zaten bu görsel bizi cezbetmeye gayet yeterli. Şöyle tavuğu da yapabilirsiniz aynı şekilde minik minik doğrayarak.
İyi ki büyüğü yapmışız ha.
Evet, onları da şöyle koyacağım. Ve renkler burada. Şimdi bunu baharatlama aşamasına geçeceğiz ve yağlama aşamasına geçeceğiz.
Şey al istersen. Ha.
Yağların özellikle şöyle üstüne koyuyorum ki erirken lezzetini versin. Ekstradan eğer kuyruk yağı kullanmayacaksanız ekstradan zeytinyağı veya sıvı yağ gezdirmeniz gerekiyor. Bizim gibi kuyruk yağı kullanırsanız tam da kebap oluyor açıkçası. Biliyorsunuz kuyruk yağsız olmaz. Eskiden anneler ne yapardı? Kurban Bayramı'ndaki o iç fileyi, yağ kısmını eritir. Onları da şeyde kullanırlardı.
Gömleği falan değil mi?
Yemeklerdeki lezzetli ve daha böyle güzel olsun diye.
Sen sevmiyorsun ama gerçekten aroması çok hoş oluyor.
Ağır kokuyor. Ben seviyorum aslında ama o ağır kokusu beni çok rahatsız ediyor. Az daha kayacaktım.
Ya evet biraz ama Şey dur onu ben.
Şöyle atalım. Yani o koku sadece. Bir de onun yağ olduğunu <laughs> biliyorum ya. Niye vücudum diyorum fazla yağ alsın.
Ama kavurmada falan da onsuz olmuyor Nermin şimdi.
Ah Serpil.
Allah aşkına. Ya. İşte bak görüyor musun?
Ah Serpil.
Böyle yiyince de böyle oluyor. Kadın oradaki yağ hesap.
Efendim şurada şöyle bir tuzlama yapıyoruz. Şöyle bakın, gerçekten muhteşem oldu. Kekik var. Et yemeklerinde ve tavuklarda benim olmazsa olmazımdır. Böyle her yerine gelecek şekilde gezdiriyoruz. Tuzunu, karabiberini, kekiğini damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bak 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 bak. Evet ve şu an muhteşem bir görsel hazırladık ekran başındaki kıymetli izleyicilerimiz için.
Ben oraya alayım.
Şöyle bastırıyoruz.
Tadı çok güzel. Görüntüye bak. Maşallah.
Evet, buyurun efendim.
Mis.
Var ya, bunu hazırlayın. İşiniz var dışarıda. Gidin çarşıya, pazara, marketinizi yapın. Dolaba kaldırın. Orada dursun. Akşam iftar saati. Yaklaşık bir 40-45 dakika pişmesi sürüyor. 19'da koyun. 20'de hazır.
Mis. Sıcacık duman üstünde yiyin.
Vallahi kebap. Kuzudan yukarı. Şöyle bastırıyoruz. Özellikle kağıdı ıslatıp iyice sıktık ki şu kenarlarından hava almasın. Kendi buharıyla içinde lokum gibi pişsin.
Lokum.
Ya program sonuna kadar da muhtemelen bize anca yetişecek diye düşünüyorum. O yüzden ilk bu yemekle girmek istedim. En sonunda da bir üstünü açarız.
Bir kızarır.
Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında 35-40 dakika kadar pişmesi için gönderiyoruz. Fanlı ayara getirdim. Havalı havalı pişsin. Bakır tepsiye koyduk. Şöyle. Tamam. Kimyondan mı böyle? Oy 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 oy. Karabiberden herhalde. Bakar mısınız? Allah'ım Allah'ım. Kendi suyuyla, kendi buharıyla pişiyor soğan. Biraz daha bence üzeri kapalı. Şöyle göstereyim bir kere daha. Biraz daha üzeri kapalı kalsın. İyice yumuşasın. Sonra ben onları üzerine açacağım. Pembeleştireceğim. Tam kebap. Bitirelim. Şöyle buradan da bezimi alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, buram buram mis kokuyor. Buram buram sebze kokuyor. Oo, olmuş. Bu olmuş. Bu olmuş olmuş.
Dur. Ben alayım onu. Allah'ım.
Bak soğanı görüyor musunuz? Yumuşacık olmuş. Şöyle bir karıştırayım.
Suyunu da salmış mı Nermin?
Salmış. Şöyle bir karıştırayım. Üsttekiler kuru kalmasın. Hepsi pembeleşsin.
Oh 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 oh. Vallahi deneyin. Kesinlikle deneyin bugün. Kıymetli izleyicilerim. Sıcak.
Görüyor musun Nermin ne kadar güzel.
Ne kadar güzel, ne kadar, ne kadar.
Vallahi mis.
Bununla sarımsak falan da ayıklanıyor biliyorsun.
Ha şey arasında.
Böyle koyup eziyorsun.
Nermin işte bir 2 kiloyu ayıkladıktan sonra söylemen iyi oldu.
Bak, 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 bak.
Hı?
Oy, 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 oy. Kokusunu da keşke göndersek ekrana. Aman Allah'ım. Buyurun efendim. Eli böğründe. Hemen önünde eli böğründe hazırladık. İsterseniz tavukla da yapabileceğinizi belirttik. Tekrardan belirtiyorum. Ama tavuğun bonfile kısmı, yani pirzola kısmını kullanın yaparsanız biraz daha yağlı olursa tavukta daha da güzel olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.